Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar bir video geldi. Bu sefer iki şey yapabiliriz. Ee, iki şey yap yapabiliriz demiştim zaten. Birincisi şey olacak, aracın maksimum hızını göreceğiz. Yani benim bildiğim bir rampa var, oradan açacağız. Böyle aşağı şuraya şuraya araç kayacak ve ne kadar bastığını göreceğiz. Ondan sonra da ikinci yapacağımız şey ise buradan böyle bom diye gidip şu anda bizim olduğumuz yer, yani şuradan şöyle gidip bir dakika, şuradan şöyle gidip şuradaki rampadan atlayacağız ikincisi ise. Şimdi başlayalım. Ee, etkinlik laboratuvarından mıydı? Ha, evet, orasından. Şimdi önce geçmişime bir gideceğiz. Hı hı, bu değil. Bu da değil. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Bakayım. Doğru, bu, bu. Bu doğru, buydu doğru. Şimdi bugünkü ağacımız çizinge yirmi bir S çizinge olduğu için ağaca bunun yılı iki bin yirmi dört. O yüzden bu aracı ben süreceğim. Yani ben süreceğim ve bunu rampadan atlayacağız. Nasıl bir rampa olduğunu göreceksiniz. Acı acı ayrıca araca bir çizik olsa böyle yer tuşuna basarak aracın çiziğini dönü aracın çiziğini yok edebiliriz. Aa, bir vitesi bunun yani iki yüz. Bir dakika. Komple hızlı olduğumuz için ay yanlış yaptım. Bunun bir vitesi böyle yukarı yolda iki yüz ise rampada bunun bir vitesi üç yüz falan mıdır? Bir ihtimal öyledir. Bunun ama vitesi bomba he. Arkadaşlar şimdi o bahsettiğim rampaya geldik.
Yavaşlayacağız. Yavaş. Heh. Üç, iki, bir. Tamam, tamam, tamam. Ee, ee, bu benim önceden çektiğim minik arabadan bile mi yavaş şimdi rampada? Aa, bunun otomatik kullanımı varsa da yani bu bizim bu benim eskiden çektiğim bir tane bir video vardı, böyle minik araç rampadan uçuyorduk. Ondan bile kötü uçtu bu. Yani bu araç ondan bile küçük uçtu. Ayrıca rampadan atlayacağımızı demiştim. İşte o rampayı da artık yarın falan yaparız. Ayrıca bay bay.